Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün kağıt falı bakacağım. Ee, bir miktar tel-, telvemi kağıdın üzerine döküp çıkan figürleri sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Ee, güzel bir şekilde yoğunlaştım sizler için. Sizlerin enerjilerini kendime çekerek e, bir fal bakacağım bugün. Umarım e, enerjileriniz güzeldir. Umarım ki dilekleriniz, özellikle istekleriniz güzeldir ki e, kağıdımızın üzerine güzel ve pozitif e, figürler çıksın. Ben de sizlere bunları paylaşayım. Evet, e, kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da bir link bıraktım. Hem WhatsApp hem de Instagram'ın linki mevcuttur. Evet sevgili dostlarım, sadece abone olmanız ve beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Ben bir miktar e, telvemi kağıdımın üzerine dökeceğim. Umarım güzel şeyler çıkar. Umarım ki pozitif soru işaretlerinizin hepsi yanıtlanır. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Şöyle kağıda güzelce yaydırmaya çalışacağım. Bakalım nasıl şeyler çıkacak, nasıl şekiller, nasıl figürler çıkacak ve ben bunların hepsini sizlerle paylaşacağım tabii ki. Niyetleriniz doğrultusunda, istekleriniz doğrultusunda tabii ki de e, detaylandıracağım. Aklınıza takılan birkaç soru işareti olursa da onları hissedip hepsini söylemeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. Sanki bir böyle e, <laughs> komple baktığımız zaman e, bir yaratık gibi oldu. Sanki ağzı açık. Bakın şöyle kuyruğu. Ben öyle algıladım, bilmiyorum. Şu kafa kısmı, gövdesi, kuyruğu, ayakları gibi oldu. Ee, bakalım şimdi açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını diliyorum. Sevgili dostlarım, öncelikle Şu taraftan başlayacağım. Sıkıntı duyduğunuz bir konu. Burada sıkıntı duyduğunuz bir konu var ve bu konuyu bir türlü hiç kimseye açamıyorsunuz. Tek başınıza durmuşsunuz ve bu konuyu nasıl e, yola getirmem gerekiyor ya da bu e, sıkıntıyı nasıl çözmem gerekiyor gibilerinden soru işaretiniz var. Evet, çok fazla e, şüphe duyuyorsunuz. Gelecekle alakalı endişeleriniz var. Bir konu sizleri çok sıkmaya başlamış, çok yormaya başlamış ama bu konunun üzerinde çok fazla durmuyorsunuz. Sanki eşeledikçe altından başka bir e, sorun çıkıyor. Eşeledikçe altından başka kişiler ve nedenler çıkıyor gibi e, olduğundan dolayı siz bu olayı biraz böyle askıya almayı düşünüyorsunuz. Bu hem maddi hem de manevi e, maneviyatla alakalı olan bir durum olabilir tabii ki. E, eşeledikçe canınız yanıyorsa bence yarıda kesin, yarıda bırakın ve hiç eşelemeye gerek yok diye düşünüyorum. Evet, ismin içerisinde M harfi, Ö harfi, E harfi, R harfi ve A harfi olan bir insan çıkmış. İsminde ya da soy isminde olabilir. Şimdi bu insanın kendisiyle alakalı çelişkileri, özgüveni, özgüven eksikliği daha doğrusu bir hayli görünüyor. Üç vade öncesinde ya da üç vade sonrasında bir ayrılık yaşadı ya da yaşamışsınız. Yani yaşayacaksınız. Bu ayrılık neticesinde gerçekten iki tarafta sanki eli kolu bağlı olarak bir ayrılık yaşayacak. Yani e, şunu söyleyebilirim ki, misal veriyorum, e, ailevi konulardan dolayı bir ayrılık oluşmuş olabilir. Ya da e, bir yerden sonra tıkandığını düşünebilirsiniz bu ilişkinin. Yani bu ayrılık aslına bakarsanız net söylemek gerekirse tek taraflı bir ayrılık olmuş. Yani iki kişinin istediği konuşarak, anlaşarak olan bir ayrılık değil. Net bir şekilde görebiliyorum buradan. Tek kişilik bir ayrılık olmuş bu. Barışma olacak mı? Tekrardan geri dönüş olacak mı? Arkadaşlar, e, tekrardan bir geri dönüş görebilmekteyim fakat e, dediğim gibi bir yerden sonra tıkanıyor. Bir sonu yok bu ilişkinin. Yani gel git de devam edebilir. Evet, siz de vazgeçemiyorsunuz. Karşı taraf da vazgeçemiyor. Sonunuzun olmadığını biliyorsunuz bu insanla. Ama e, yine de o kişiye hayır diyemiyorsunuz. O, o kişiye rest çekemiyorsunuz. Bu bağlamda da e, bir gel git net bir şekilde görünüyor. E, geldiği zaman tekrardan gidebilir ya da geldiği zaman daha çok yaralayabilir. Bu yüzden de e, bu ilişkiyi yarı yolda bırakmak, bu ilişkiyi e, bir kenarıya çekmek bence daha mantıklı olacaktır demek istiyorum. Bu evlilik hayatı da olabilir sevgili dostlarım. Evlilik hayatınızda da olabilir, nişan da olabilir, ex partneriniz de olabilir tabii ki. Nasıl alıp kabul etmek istiyorsanız alın ve kabul edin lütfen.
Evet, etraftan gelecek olan birkaç tane e, toplu emanetiniz var. Evet, çok toplu değil ama size göre toplu olan emanetler. E, yani size göre toplu olan emanetlerden kastım şudur. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. E, şu anda maddiyatla alakalı biraz çöküntüye girmişsiniz ve bu çöküntüden sizi bir miktar çıkartabilecek olan bir toplu para olduğunu görmekteyim. Bir türlü gelemiyor, bir türlü e, kavuşamıyorsunuz bu toplu paralara. Çünkü e, bu toplu parayı verecek olan kişi sanki sizleri biraz süründürüyormuş gibi geldi bana. O şekilde bir e, hissiyat var burada. Ve ben e, fallarıma bakarken duru görümü de katarım, sezgimi de katarım. Hissiyatımı çok fazla kullanırım, altıncı hislerimi özellikle. Ve ben e, burada bir şeyler hissettim ve hissiyatımı size söylemek istiyorum. Sanki bir çaresizlik, sanki bir eli kolu bağlanmışlıklar, e, ümitsizlik ve imkansızlıkları yaşıyormuşsunuz gibi hissediyorum arkadaşlar. Ve bu e, hissiyatımda da yanılmadığımı düşünmekteyim. Birazcık öfke, birazcık hırs, birazcık aşk ama o aşkın da öfkeye dönüştüğünü, kine ve nefrete dönüşmeye başladığını gözlemliyor gibiyim. Artık gıcık gitmeye başlamışsınız. Ex partneri çok severken kızları eklediğini görünce, işte ne bileyim kızlarla çok fazla muhatap olduğunu görünce, erkeklerle görüşünce ya da erkekleri eklediğini görünce artık eril ve dişil olan dostlarım o aşkın ve sevginin yerini e, ne yazık ki kin ve nefret almış gibi geliyor bana. Evet, devam ediyorum. Gece vakti bir telefon haberi alacaksınız. Ve bu gece vakti alacağınız telefon haberi e, sizleri biraz böyle kafanızı karıştıracak. Yani kafanız karışacak, diyeceksiniz ki kendi kendinize e, ne demek istedi ya da ne yapmam gerekiyor gibi e, H harfinden alacağınız bir telefon haberi var. H harfi çıkmış, S harfi, E harfi, bakın İ harfi. Yani bu insandan alacağınız bir telefon haberi sizleri gerçekten biraz böyle e, kafanızı yoklayacak. Kafanız karışacak ama kafanızın karıştığını da belli etmeyeceksiniz karşıdaki insana. Ee, geçiştireceksiniz. Bu telefon haberini geçiştireceksiniz. Evet, bir yanınız mutlu olacak ama bir taraftan da kafanız karışacak. Kendi kendime mi gelin güvey oluyorum acaba gibilerinden. Evet. Şurada bir insanın size yaptıklarının misli misli ona geri döndüğünü görebilmekteyim. Bir telefon haberi gelecek size.
Garanti veriyorum arkadaşlar. Bir telefon haberi gelecek ve bu telefon haberinden sonra dönüp diyeceksiniz ki Allah'ım sana şükürler olsun. O insanın kendi ağzından perperişan olduğunu, kendi ağzından ilahi adaleti tattığını, kendi ağzından sizsiz bir hiç olduğunu ve vazgeçemediğini, öyle olması gerektiğini ve ayrılığı yaşattığını, e, duygusal bağlamda gelgitlerin olduğunu ve psikolojisinin tamamıyla bozulduğunu sizlere anlatacak, sizlere ağlayacak, yalvaracak, barışmak isteyecek. Ama siz elinizin tersiyle o insanı geri iteceksiniz, geri tepeceksiniz arkadaşlar. Öyle bir elinizin tersiyle geri tepeceksiniz ki ne olduğunu şaşıracak. Ummuyor sizden. Kabul edeceksiniz zannediyor. Ummuyor arkadaşlar. Ama e, o tepkiyi alınca öyle bir psikolojisi, morali bozulacak ki bu insanın sizi hırs yapmaya başlayacak. Devir tersine dönecek. Evet, maddiyatla alakalı e, biraz böyle maddi gücünüzün düştüğünü ve maneviyatla alakalı olan gücünüzün hafif bir şekilde yükseldiğini görebilmekteyim. E, ben bu falı bakarken heyecanlanan arkadaşlarım oluyor zannedersem ki sizin kalp ritminiz bana doğru geçmeye başladı. E, ben de biraz böyle heyecanlandım. <laughs> Neden böyle oldu bilmiyorum. E, devam ettiğimde ise bir kişiyle konuşma yaptıktan sonra sevgili dostlarım, emanet ile alakalı, para ile alakalı, iş ile alakalı bir kişiyle konuşma yaptıktan sonra bir işinizi oturtacaksınız. İş ile alakalı mevzuda hiçbir şekilde soru işaretiniz kalmayacak. E, maddi gücünüzü toparlayacaksınız, maneviyatınıza doğru yöneleceksiniz. Yani sizin hayatınızda toparlanma dönemi, küllerinizden tekrardan doğma döneminiz, e, çiçeklenme, bolluk, bereket net bir şekilde görebilmekteyim, hissedebilmekteyim. Ee, biraz zaman verin kendinize, biraz sabır ve sükunet kullanın. Eminim ki çok güzel e, gelecekleri görebiliyorum buradan. E, hayır dağıtmayı düşünüyorsunuz birkaç gündür. Hayırınızı dağıtın lütfen. Güzel bir lokum alabilirsiniz, camiye dağıtıp e, verebilirsiniz. İşte ben cuma günü yapacağım şahsen. İnşallah Allah kabul etsin. Cuma günü götüreceğim. E, bir kasa lokumu tüm ölmüşlerimize, ilk önce Peygamber Efendimiz için, daha sonra tüm ölmüşlerimize, bütün Müslüman alemi, e, bütün ölmüşlerimize vereceğim, dağıtsınlar. Hepinizin hayrı olsun inşallah arkadaşlar. Hepinizin adına da vereceğim o bir kasa lokumu. Dağıtsınlar, ölmüşlerimizin ruhuna değsin inşallah. Yani bu şekilde arkadaşlar temiz çıkmış, güzel bir şekilde e, görebilmekteyim. Ve ben bir de parmak e, bastırmak istiyorum sizlerin dilekleri doğrultusunda sevgili dostlarım. Hepiniz e, alın ve kabul edin lütfen. Dilek dileyin bakalım.
Arkadaşlar yengeç gibi çıkmış bu. Yani yengeç burcu olan bir insan olabilir tuttuğunuz. Esmer bir kişi görebilmekteyim burada. Evet, olacak dileğinizi öncelikle onu söyleyeyim. E, tertemiz ve ferahlı olduğunu görebilmekteyim. Bir telefon haberiniz gelecek. E, bir de devlet dairesi çıkmış. Toplu bir emanet şurada dört vade içerisinde olacak olan bir dilek bu. dört gün diyelim. dört gün olsun. Evet arkadaşlar, bir de şunu da söyleyeyim. Demin dedim ya hani hepinizin adına e, ben vereceğim diye hani lokum dağıtsınlar. E, hepiniz alın ve kabul edin. Gerçekten güzel güzel hayırlarımız olsun inşallah. Evet, diyeceklerim bu kadar güzel dostlarım. Sevgili YouTube aboneleri, e, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. E, sizlerin bana vermiş olduğu e, emekler, güzel zamanınız. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun, var olun. İnşallah eksik olmayın hiçbir zaman. E, ben artık huzurlarınızdan çekiliyorum izninizle. E, yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım bakım için gelebilirler. Başımın üzerinde yeriniz var her zaman için. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.